Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün size şimdi şu yeni gelen be- bug'lı bedava karakteri göstereceğim. Bu Fortnite bug'ı kaldırmadan yapın derim. İlk öncelikle arkadaşlar buradan Fortnite Odyssey var. Gördüğünüz gibi buna tıklıyorsunuz. Daha sonrasında e, şey Locker'a tıklayıp buradan en yukarı şu default skin'i seçiyorsunuz. Buradan edit'e tıklıyorsunuz. Tık tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada sizde combat olacak. Bunu e, casual'a çekiyorsunuz. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ka casual mı? Casual mı? Ne işte. Ya buna çekiyorsunuz. Sonra buradan Emi'yi seçiyorsunuz arkadaşlar. Şu en baştaki sarı saçlı falan. Sonra back yapıyorsunuz. Buradan çıkıp play'e geliyorsunuz. Sonra normal Battle Royale açtığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar skin geldi. Ayakkabı falan da takabiliyorsunuz buna. İşte bu böyle değiştirelim. Sonra tekrar şey yapalım. Burada hala kalıyor. Arkadaşlar bu şekilde bunu alabiliyorsunuz. Yani inanılmaz kolay alması. Şimdi bunda bir gameplay atacağım arkadaşlar. Ege ile beraber. O zaman gameplay'e hemen geçelim.
Çok kötü indim ben. Sen nasıl indin?
Ben iyi indim. Legendary chest'e atladım. Tak tak çıktı. Lamaya gittim.
Deagle.
Evime gittim. Evim evim. Evim.
Yüklü.
Ben de uçan da. Şöyle gelen de o. Şuradan böyle gir. otuz sekiz otuz sekiz crack. Buna giden de o. iki yüz şaka mı ayağında? Gaga. Üstte. Helal ando. Abi pampa var ando.
A F K değil şeydi, bug'ı deniyorlar.
Kanka niye sıktın?
Dead. Kucağına düştü adam sen. Bende var sağ ol.
Ne bug'ı deniyorlar?
Aga adam R P G ile arkadaşını uçurdu.
Burada.
Görmedin mi? seksen sekiz.
İzle. yirmi beş crack.
Dead.
Oh.
Gittim şuraya aga, rastgele fight var şurada ya. Oha büyük fight var ya burada.
Nereye geldi lan o?
Evet.
Mala bak. Şok. Aga şurada iki adam var. Shockwave'im mi? Alt shockwave bitirdim o adam için.
doksan bir. Havadaki havadaki. kırk iki kırk iki.
Klip edim. Klip edim. Klip edim. Klip edim. Get clipped oldu. Kanka adam iyi oynuyor, dikkat et. Aga ben
We have to help player four five six build a team to beat the evil game masters at the end. I'm trying to.
şu an video mu çekiyorum?
Hı hı.
Oh, hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim, yepyeni bir Fortnite videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanka bak tırmanmıyor şimdi, çıldıracağım ya.
Ya bir de ped attı ya. Dead. Shit on nigga. Oh, bütün loot'u dereye döküldü kanka. Dereden bok damlıyor. Hani anladın mı o ya?
Adama iki kere havada vurdum. İki kere havada vurdum kanka, bak gözüktü. Kayıt yirmi sekiz. Dead.
Var mı orada? Geliyorum geri.
Var var.
Oha yanımda adam var, ben onunla fight atmaya gideyim mi? Sana geleyim mi? Sana geleyim mi?
Hop.
Oğlum sen bir ve iki mi atıyorsun lan?
Evet. Kanka ya bu ildim yok. Adamın duosu. Bak kanka.
O kadar üstte değil de onlar. Oğlum ben doğusunu arıyordum.
Oğlum o kadar üstte değiller ne? Üstler işte. Bak.
Ya oğlum rotate item'ım yok artık. Kaçma bir yere. elli beş crack haydaki. Ay bak en üstteki. Senin fight attığın değil öbürü.
Burada biri yok. Evet. Al bunu. Bunu da ben mi alsam? <laughs> Hadi aldım.
Ya. yetmiş yedi white. Evet.
Bir kişi daha var burada.
Yapım yok birader. Yapı getirdi mi bana? Aferin. elli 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 yapı. Adam egzotik çıkarmış her şeyi ya.
Alırım. Ama S M G'si varsa alırım diyecektim de yok.
Üstündeki gidiyor mahalle geri gidiyor, üstündeki oynayacağım.
yirmi altı, yirmi altı.
Ot that. Ah shit o.
Bu ne burada böyle?
Adam eski loot'una indi galiba.
Ben buraya oynadım.
Biraz daha arkanda kalacağım, haberin olsun. Arkadaki tramboline bastım çünkü.
doksan dokuz ne ya? Evet.
Geldi öbürü. Atarsın sen ona klibi. Müthişsin be oğlum. Gel gel gel. Ya. Gelme aga, eyvallah. Eyvallah.
Ben adamlar rushlıyordu anlamına geldi.
Ya ben de rushlıyorum ya. Ya Vantuz'a ya atmıyorum kanka trambolin, öl ya.
Burada. doksan dokuz bir can. Öyle.
Sen yeter ki doksan dokuzda ben kalanı tamamlarım. Yapıya ihtiyacım var kanka.
Üstü kalsın. <laughs>
bir bir iki yapım var. Ya.
Kanka biri bir can, biri bir can.
Crack dead.
Diğer, diğeri de bir can.
Legendary Materials.
Kanka bir tanesi bak bir can. Siren.
Full box. Mister Ah.
yüz altı. Evet.
Alırım, alırsın sen beni. Burada Legendary S M G vardı, sana geldim.
Kanka bak bir tane kanka e, şey Siren'in spazı vardı.
Bir tane burada öldürdüm. Ah, çok adam var.
Siren kanka, siren. Diğerini de crackledim, kaçtı.
Yukarıda mı, hayda mı? Evet işte ben benim dediğim o.
Dead. yüz altmış.
Çok güzel. Neyse ben de onu gördüm.
Az siren, bunlar benim sirenler. Bu bir can.
Crack dead. Full box yedi.
Evet.
Bravo, çok iyisin.
Al spazı. Spaz var, spaz var.
Tamam. Şu Vantuz'u alabilirsem önceliğim Vantuz. Neyse.
Heavy Gun duvarlara tek atıyor.
Dead biri orada burada.
İzle. Aa.
Nasıl ya?
Şurada şurada. Üstümüz.
Dead. Of kanka ben bu spazı seviyorum, yüz altmış E S. Aa! Geldi. Crack.
Ah. Başka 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 kanka, başka ölüyorum. Bunlar kötü değil. Hele.
Bravo.
Diğeri burada, diğeri burada.
Aga bırak bırak orayı gel.
Arkadaş şeyim yok, vantum yok. Kaç vantum var?
Altı.
Altı güzel güzel.
Ha burada.
La cidden yapı yok muydu? Ben boşta mı yaptım bunları? Neyse.
Altımıza bak. Uçtu. Helal.
Crack havada ay. otuz iki. Ya.
Dead! yüz otuz dead!
Müthişsin. Gel buraya buraya şimdi. Oha kanka.
Ölme ölme.
Kanka bug'a girdim.
Crack.
Geri gel geri gel geri gel geri gel. Geri gel ölme.
Dead. Bitir bitir şimdi.
Hı.
Sal beni. yirmi. Aldım. Dead.
Yani kanka bu adam sıfır ping diye iki kişi bu adamla uğraştık ya bir de komedi.
Oh! Beni bitirmesin, beni bitirmesin, beni bitirmesin, beni bitirmesin, beni bitirmesin. Yedi canım. Tamam tut lütfen lütfen. Bir can, bir can, bir can. Kanka gitti.
Dur Selin. yüz seksen tam öldü öldü.
Evet.
Kanka adam buraya bak, adam buraya yapı attı, adam tam olarak buraya yapı attı, o yüzden gelemedim.
Alman lazım.
Bir de bu yapı bizim sandı.
Tamam bu maçı alman lazım. Bu maçı alman lazım.
Ne?
iki v bir v bir. O bir can.
yetmiş sekiz white mı?
Al işte.
Ne alaka? Ha.
Kanka metal kullansan.
Tam beni biliyorlarmış, okey. Ama ikincisi nerede? Dur biz alana gidelim ya, boşver.
Gizli de orada işte kanka.
Bana havadan bir de mamut deniyor. Kıyamam garibim.
Aa bak biri or duvarda pusuyor, diğeri de baksın orada.
Gördüm. Öbürü nerede?
Helal. Diğeri baksın orada bak sağda. Alan dışında. Bak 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 gelmiş kanka orada işte duvar arkası.
Emin misin? Gördüm.
Öyle ben e, Mamut Bagar riski atma. Kafana yiyeceksin.
Ama kanka yap.